Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü, kişiler kendine sizlerle arasındaki muhabbetin iyi olması için bir işlem yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığınız işlem 20-25 gün içinde o üzerinizdeki etkileri tamamen kaldıracaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından, yukarıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye söylüyorsunuz ve öncelikle bakımınızı yapıyoruz. Belki daha farklı büyüler de çıkabilir üzerinizden. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü aileniz üzerine yapılıp sizi olumsuz etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan 10-15 gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.